Bu işe?
Öyle kankam. Öyle kankam.
<clears throat> Düşman görüldü.
Oh, lag, bro.
Enemy Z. Neredeyim lan ben amına?
Oh, lag, bro. Mm.
Mami nerede?
Enemies ahead.
Elinize sağlık.
Okay.
Bro, one.
Enemies ahead. Okay.
Geldi.
No, no, no. I dead? Okay. Oh, no, no, alive.
Watch out. Watch out.
One player bro. One player.
Yes, yes, yes.
One minute. One minute.
Yes, yes, yes.
I am mad. One minute.
Yeah, yeah, don't worry. Yeah, yeah, don't worry.
Okay, okay, okay.
Thank you bro.
Yeah. Yes. Yes bro, yes. Okay, one minute.
Enemy? Oh, ah, no, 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 yeah, yeah. Oh, ah, no, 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 yeah, yeah.
Come, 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 come. Come on, come on. Bu dokunmayı sen tanıyor musun kanka? Mami.
Ne?
Dokunmayı tanıyor musun? Dokunmayı.
Ne?
Bu turnuva oynayanlar değil mi?
Yok.
Pusuya düşeceksin kanka. Gittin, güzel gittin de. One minute, one minute.
Mark.
Come on, come on, come on.
Marked a location.
Come on, come on, come on.
Etrafıma toplanın.
Yeah, yeah bro. Yes.
Nice.
رجاله هنموت كلنا.
Nice. Yeah, yeah.
برافو عليكم يا رجاله، هنموت كلنا.
Adam ya.
<laughs> Ay, Arabs.
Oh.
No, funny. Arab voice is so funny. Arabs. No, funny.
So funny in this game.
Arab voice is so fun. It's so funny in this game, bro.
Yes.
Çok iyiydi lan.
Ay. Goroka? Ay.
Okay, one minute. Welcome diyor kanka, gel gel.
Goroka? Tamam.
Okey.
I got supplies.
Okay bro.
Tamam.
I got supplies.
Oh, I think Tovar. Maybe Tovar. Oh, I think Tovar. Maybe Tovar.
Mami var mı kit mit bir şeyler?
Yok. Yok.
Tamam, sargı bezi buldum. İki yelek var burada. Biraz şey hasarlı.
I got supplies.
Loot'um çöp ya bildiğin çöp.
Özkan, come, come, come.
I got supplies.
Okey okey.
Özkan, come, come, come.
Üç yelek var burada nasıl yani?
I got supplies.
Kit attı.
Üç yelek var burada nasıl yani?
I got supplies.
Come come.
Okay. Search for vehicles.
حبيبي تسلم.
Search for vehicles.
حبيبي تسلم.
Önemli değil diyorum ben de şöyle.
Önemli değil. Önemli değil.
Baby Tesla. Baby Tesla. Mm. Mm.
Araba geldi lan.
Kanka sen niye gelmedin bize?
Araba geldi lan. Kanka ben A F K'ydım çünkü.
Tamam.
Oh, araba.
Kanka ben A F K'ydım çünkü.
Enemies ahead.
Oh, araba.
Okey.
Enemies ahead.
Düşman görüldü atsana abi kanka. Anlarlar.
Wait.
Come on come on.
Wait. Etrafıma toplanın.
Tam nerede?
Okay. Etrafıma toplanın.
Hı?
İş, nerede işaret atsana?
Okay. Düşman görüldü.
Hı? Buradan ses aldım.
Düşman görüldü.
Sen gel gel gidelim. Geldi.
Buradan ses aldım.
Bizimkiler arabayla geldi. Dur dur, bizimkilere sıkıyorsun. Mami bizimkilere sıkıyorsun.
Ee, Ben Bana girdi.
Gather around. Gather around.
Ben ben
Yes. Ölüm ekibi ya.
Farklı değil mi?
Diyet, diyet ekip bro.
biri düştü diye bıraktım.
Farklı değil mi?
Kanka ben biri düştü diye bıraktım.
Mm.
Oyun bizim herhalde. İki kişi kaldı.
O da bayılmadı anasını ya.
Oh kitler mitler maşallah.
Mm, lo lobby? Mm, lo lobby?
No lobby, no lobby. Win.
Win, win. <laughs> Okay, okay. Okay. Win, win. <laughs> Okay, okay.
Bekle, one minute, one minute, one minute.
Oh, look.
Okay.
Oh, look. Oh. Oh.
Left, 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 left. One minute, one minute. Winner, winner, chicken dinner.
Nice.
Good game bro.
Nice. Aferin. <laughs> Good game.
Eline koluna sağlık.
Eyvallah.
Good game.
Eline koluna sağlık.